Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi şu kalemin ucunda bir tane bant var. Görmüyorsunuz çünkü annem de görmeyecek arkadaşlar. Anne diyeceğim ki anne bunu kağıda böyle yazar mısın diyeceğim. O da yazmayınca şaşıracak. Hadi gelin şaka yapacağız ona. Çok gülecek, gelin arkadaşlar. Anne, anne, bana, bana bir tane e, hayvan çizer misin?
Bayılacaksın. Gel bir oynayalım.
Anne. Şaka arkadaşlar. Şaka yaptık. Evet. Arkadaşlar gördünüz mü şakayı? Annem çok kandı. <laughs> Arkadaşlar abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.